İşgal boğaza demir atmış, sayamadığım kadar çok gemi. İzmir'e düşen ateş, Hasan Tahsin'in göğsündeki mermi. İşgal biz tanırız seni, vücut bulmak için can çekişen, bin bir başlı çaresiz dev. Sen de ecelini tanırsın.
Ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum.
Esaret, duyulmayan çığlıkları aydınların meclisi mebusanda, Anadolu'nun soluksuzluğu, kesilmeye çalışılan nefesi, Antep'in, Maraş'ın, Urfa'nın, askerimin hiç olamadığı çocukluğu. Açlık, sefalet, öksüzlük, halkın yoksulluğu. Esaret, sakın yeltenme kafanı kaldırmaya. Hiçbir maskenin altında mümkün değil varlığın. Sen de başını ezen o kuvveti hatırla.
Ya istiklal ya ölüm.
Saltanat, senin sesin ezelden kesik, halin pek siliktir. Zorbalıkla çınlayan yalancı ihtişam, bizi de göğsümüzden yaralayan esir ve aciz vaziyet. Seni susturmaya değil, senin bize ait bir ses olmadığını anlatmaya nice zaman harcadık. İnanıp bazı saf dillerin sözüne, dirilirim sanma hiçbir vakitte.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
Bağnazlık, kadının yüzünde peçe, sırtında yük. Hayat damarlarımıza dayanan bıçak, sanata susuzluk. Zihnimize vurulan pranga, bilime açlık. Kitaba kilit, aşka engel, medeniyete zincir. Sen, cehalet afyonu ile sarhoş, bütün güzellikleri tüketen şuursuz leş kargası. Benim memleketimde sonsuz açlığa mahkumsun.
Hayatta en hakiki mürşit ilimdir.
Gaflet, nice belanın sessiz ve yılgın habercisi. Savaşa mermi taşıyan durmuş tren. Yokluğu bir tek Türk makinistin, uçak ah bir tek uçak. Toplu iğneye muhtaç kalmak. Boş tarlaya baktığımda gördüğüm açlık. Hiç bilmediğin alfabede okumak zorunda olmak. Gaflet, yüzü cazip, bedeli ağır uyku.
Bir asır önce biz uyandık ve sen öldün.
Türk, övün, çalış, güven.
Dalalet, bilimden başka ışık, ekmekten başka ihtiyaç, kendinden başka inanç, Mustafa Kemal'den başka fikir aramak. Senin de başkalarının ipini tuttuğun savruk ve kayıp kukla. İstiklal yolunda ayağımıza takılan taştın. Cumhuriyet yolunda yerin yok. Seni gömdüğümüz karanlıktan sonsuza dek çıkış yok.
Cumhuriyet fazilettir.
Hıyanet, ne acı ki seni bile tanıdık. Sen yüz yıl önce bir adam ufukta güneşi yakarken onun çok uzaklarda gördüğü, önüne daha bu milletin doğmamış çocuklarının göğsünü siper ettiği tek bir kara bulutun adısın. Ellerimde asırlık emanet, damarlarımda muhtaç olduğum kudret. Hıyanet, sen bu topraklarda barınamazsın.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni lelebet, muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur.
Bu temel senin en kıymetli hazinendir.
İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır.
Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler.
Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir.
Bütün bu şeraitten daha eğilim ve vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet, delalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler.
Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir.
Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır.
Vazifen, Muhtaç
Olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.